Nuketown'da Team Deathmatch modunda yeni bir bölüme başlıyoruz abi. Vallahi çok uzun süre oldu oyunu oynamayalı, artık hamladım ya. Vallahi ben ne kadar sık Call of Duty gelmesini istesem de bir türlü oyunun başına oturamamıştım.
Team deathmatch.
Hadi bakalım üzerimizdeki kiri pası atalım hocam.
Eliminate the enemy.
Çok zorlu bir haritada. Çok zorlu bir mücadele verelim. Hemen şuraya pustum ben.
We're winning. Keep it up. You're dead.
Birilerini kestim. Bombayı da kucağıma attılar. Bombadan kaçamadım abi. Bombadan kaçamadım. Güzel bir kill daha aldık. Güzel üçüncü killimizi aldık. Anam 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 kaçamadım. Çatıdan kaçamadım. Çatıdan kaçamadım. Abi bu haritada pusarak da oynayabiliriz. Çünkü bayağıdır oynamadığım için benim refleksler biraz ölü dostlar ya. Güzel bak, onu da yakaladım. Onu da yakaladım. Kardeşimin intikamını aldım derken hocam biri beni kovalayacak. Güzel birini daha aldım o engamede. Bombadan ölmedim. Seni de aldım lanet olası. Oğlum hamladık mamladık diyorduk da çok iyi başladık. Allah nazarlardan korusun diyelim. Arkacan gelmeyin bana. Ah. Adamın bacaklarının arasından vursam efsane olmaz mıydı abi? Çok efsanevi bir kill elimizin tersiyle ittik derken. Hocam oyun çok atraksiyonlu başladı be. Nuketown'un hakkını verdiğimiz bir gameplay ile başladık videoya da. Devamlılık önemli.
Enemy scout pulse detected.
O kill benimdi ya. O kill benimdi ya. Baba burası kıyamet ya.
Subject front!
Vallahi burası kıyamet hocam. Headset de anasını satayım atraksiyondan başımda durmuyor var ya. Babacım silah uygun değil ama şuraya bir çıkmak istedim ya. Sağa sola bombalarımızı bırakalım. Etkisiz. Babacım arka boş kaldı yalnız. Biraz soluklanma açısından buraya çıkmak iyi oldu da. Abi düşman asla bizim base'e gelmiyor. Babacım biz olay yerini biz intikal edelim o zaman ya.
Hostile scout pulse in your AO.
Madem kimsenin geleceği yok abi. Ah be, orada bir ikinci kill alsaydık iyi olurdu.
Target down.
Birinciliği kaybettik. Hem takım olarak hem ben takım içerisindeki birinciliğimi kaybettim. Çünkü o pencerenin olduğu yerde çok vakit kaybettik abi. Oğlum ya, oğlum ya. Bizim ekip de bir sıçtı değil mi? Bizim takım da ıhtan bir sıçış yani.
Watchdog helo incoming on your location.
Mal oldum ya. Ben yerden kayarak gelecek diye bekliyordum elemanı. Hayır. Güzel. En azından o ikiliden birini vurmak önemliydi de.
Going hot.
Abim hadi bir kendimize gelelim ya. Bir kendimize gelelim. Pes etmek yok hocam. Takım olarak düştük ya. Takım olarak düştük. Solo bir düşüş değil bu yani. Ah be, bombaya oturmasa benim mermim oturacaktı onun vücuduna da. Hocam şu, ya nereye pussam ben o kanattan kimse gelmiyor baba.
Assaulting through.
Uf. Güzel güzel güzel. Abi pustukça kötü oynuyorsak pusmayacağız ya. Ne yapalım? Çok güzel. Kendimize gelelim.
Tossing frag.
Bombam birine oturdu da öldürmeye yetmedi. Woohoo! Bebeğim harikasın. Ah, arkadan geldi pushed.
Hostile planting spring mine.
Nice. Ah adi herif. Oğlum spawn olduğum gibi arkamda beliriyor namussuzlar. Ne yapayım ya?
Your tactics aren't working. Find another way.
Kovala onu. Lanet.
Babacım vursana şu adamı. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya.
Tomorrow you'll be running drills until You lose a shot, and they made us pay.
Oğlum vallahi birinci olmamız içten bile değildi ya. Takım olarak düşünce bir varlık gösteremedik abi. 2800 puan aldım lan, çok iyiydi bak. Yani oyunu kazanan rakibin birincisinin skoru 2900 abi. Bizden bir fazla kişi almış ya. Yani bir fazla da değil de. İyi asist yapmışız biz. Yani takım olarak çok düşmesek abi belli ki galibiyeti ben de alabilirmişim de takım olarak çok kötü düştük bir anda. Çok başa baş gidiyordu oyun. Ve evet, nükleer bomba da kasabamızı gümletti, gümletti, gerçekten gümletti yani. Kazansak böyle olmazdı. Kaybederseniz böyle gümlemeye mahkumsunuz ama. Ama yine kendimi beğendim hocam, açık konuşayım. Yani birinci değilsen hiçsindir mottosu hakimdir, bana da hakimdir ama uzun süredir oynamıyorum ya. Hani şöyle pası kiri atalım dedik ve bence pası kiri gerçekten başarılı bir şekilde attık. Bu bölümü yine burada noktalıyorum. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar yemek bekliyorum. Kuryeyi bekliyorum ki kurye gelene kadar işte böyle hızlı bir el atayım istemiştim. En azından Call of Duty'ye verdiğimiz orucu kısa da olsa bir iftarını yapalım o orucun. Ve bundan sonra dediğim gibi siz istediğiniz takdirde hızlı bir şekilde yeni Call of Duty videolarını, daha uzun Call of Duty videolarını sizlerle buluşturacağım dostlarım. Level 24 olduk. Level 240'lara diyelim. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerde, yeni Call of Duty videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.